Herkese merhaba. Bugün sizlerle brownie tadında ıslak kek yapacağız. Hemen tarife geçelim. Öncelikle üç tane yumurtamızı kırıyoruz. Ve bir su bardağı kadar şekerimizi ekleyip yine bu şekilde güzelce çırpıyoruz. Şekerlerimiz içinde eriyince bir su bardağı kadar sıvı yağımızı ekleyip tekrardan bir güzel çırpıyoruz. Ardından bir su bardağı sütümüzü tekrardan ekliyoruz. Sütümüzü de çırptıktan sonra üç yemek kaşığı kadar kakao üzerine ekliyoruz. Bu gösterdiğim paket tam üç kaşığa eşdeğer. Kakaomuzu da topak kalmayacak şekilde güzelce çırpıyoruz. Ardından kontrollü şekilde unumuzu ekliyoruz. Toplamda bir buçuk su bardağı un ekliyoruz içerisine. Dilerseniz siz süzgeçten de geçirebilirsiniz. Bu şekilde bana daha pratik geliyor. O yüzden ben bu şekilde devam ediyorum. Kıvam bu şekilde olacak. En son bir paket kabartma tozu, bir, şeker, bir paket şekerli vanilya ekleyip bir kere daha çırpıyoruz. Kelepçemizi yağladık. Daha sonra hazırlamış olduğumuz harcı döküyoruz. yüz seksen yüz seksen derece otuz beş dakikada pişiyoruz. Pişerken biz bir yandan üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker ekliyoruz. Yine üç kaşık kadar kakaoyu ekliyoruz. Yani bir paketle eşdeğer oluyor. üç dört dakika kadar ocakta kaynadıktan sonra, özür dilerim, üç dört dakika kadar e, kaynatıyoruz. Daha sonra kapatıp soğumaya bırakıyoruz.
Pişmiş olan kekimizin üzerine hazırlamış olduğumuz sosu döküyoruz. Soğuduktan sonra da dolaba dinlenmeye bırakıyoruz. Ben bir saat kadar dinlendirdim, vaktim olmadığı için. Siz daha fazla dinlendirip daha çok emmesini sağlayabilirsiniz. Kelepçeyi çıkardık. Bir saat olmasına rağmen çok güzel emmişti. Evde olan malzemelerle ancak bu kadar süsleyebildim. <laughs> Deneyecek olanlara afiyet olsun.